Dünyanın bin bir türlü hali var. Hayatın her alanında oluşabilecek risklere karşı hazırlıklı olmak için gerekli önlemleri almamız çok önemli. Siz de aynı şekilde mi düşünüyorsunuz? O zaman aklı yolda, aracında, evinde, sağlığında yani hayatın içinde olanlara, karşılaşabilecekleri risklere ve alabilecekleri önlemleri anlattığımız Danış Bana'ya hoş geldiniz. Merhaba, ben sigorta danışmanınız Hilal. Bugün kaskolunun kaza anında yapması gerekenlerin neler olduğunu anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Kaza eğer ikili çarpışma sonucu oluştuysa olay yeri fotoğraflarını çekmesi, kaza tespit tutanağını doğru bilgilerle doldurup imzalaması gerekmektedir. Kaza tespit tutanağında kusur oranının doğru bir şekilde belirlenmesi için detaylı ve kontrollü doldurulmasına dikkat edilmelidir. Tek taraflı kazalarda ise yine olay yeri fotoğrafları ve detaylı beyan yazısı hazır tutulmalıdır. Hazırlanan evrakların sigorta şirketine bildirilmesi gerekmektedir. Bugün kaskolu kişilerin kaza anında hazırlaması gereken evraklardan bahsettik. Bilinmeyen, soru işareti oluşturan konuları detaylıca anlatmaya gayret ettik. Danış Bana'yla hayatın her anında kendinizi nasıl güvence altına alabileceğinizden bahsettik. Eğer yeni bölümlerimizden haberdar olmak istiyorsanız zili açın ve kanalımızı takip edin. Soru ve düşüncelerinizi de yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.